Selam arkadaşlar. Bugün sizinle FIFA oynuyoruz. FIFA'da böyle oyuncular açmaya çalışacağız. Belki de maç, maç da yaparız. Belli değil. İnşallah güzel bir şey, yakında daha güçlü bir takımım olur. Hadi arkadaşlar açalım bir tane. İnşallah güzel birisi çıkar. Aa, zaten de o kadar şanslı olmuyoruz. Aa lan Nesta'ymış. Nesta çıkacakmış. Güzel oyuncu yaparız, alırız. Güzel olur. Şöyle yıldız biletine gireyim. Evet, bunun boş şey çıkacak zaten biliyoruz arkadaşlar. Ha, yine boş çıktı. Arkadaşlar canlı etkinliklere girelim. Bakalım onda ne var. Lan ben santrayı bitirmiştim. Öyle mi arkadaşlar? FIFA'yı bilen yazsın zaten. Ha, kurucular bak. Kurucular. Kurucular daha ben girmedim. Galiba kurucu olmuş muydum ben? Evet. yüz on sekizlik. Allah'ım inşallah. Alisson'a gerek. Alisson bana gerekli. İnşallah Alisson çıkar. Aa, Alisson çıkmadı çok belli. Güzel. Kötü demiyoruz zaten. Bir pazara bakalım arkadaşlar. Ee, boş boş şeyler anlatıyorsun sen de. Bugün ben. Tamam. Oblak. Oblak. Oblak almak isterdim lan. Oblak satıyorlar. Arkadaşlar şimdi ben bir yere gidiyorum. Evet arkadaşlar.
Tamam, videomuz bitti. Görüşürüz. Takım beğenenler yoruma at, söyle, yoruma atsın. Sevmeyenler de yoruma güzel değil yazsın. Söylüyorum şimdiden. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.